Türkiye'mizin güzel şehirlerinden Amasya'ya geldiğinizde ziyaret edilecek yerlerden birisi de Ferhat Su Kanalı'dır. Efsaneye göre, Ferhat'ın sevgilisi Şirin'e ulaşmak için dağları delerek inşa ettiği Ferhat Su Kanalı'nın öyküsü şu şekildedir. Azerbaycan'da, Erzen kentinin kadın hükümdarı Mehmene Banu, kız kardeşi Şirin için bir köşk yaptırmıştır. Köşkün süslenmesi işini o yörenin en usta süslemecisi olan Ferhat'a verirler. Ferhat, çalışırken Şirin'i görür ve ona aşık olur. Mehmene Banu da Ferhat'ı sevmektedir. Bu nedenle Şirin'le evlenmesini istemez, karşı çıkar. Ferhat bir gezi sırasında Amasya kentinin hükümdarı Hürmüz Şah ile tanışır. Hürmüz Şah, Ferhat'ın başına gelenleri dinleyince onu yanına alır. Birlikte Erzen'e giderler. Hürmüz Şah, Şirin'i Ferhat için Mehmene Banu'dan ister. Mehmene Banu karşı çıkınca iki hükümdar birbirlerine savaş açarlar. Savaş sırasında Hürmüz Şah'ın oğlu da Şirin'e aşık olur. Savaş sonunda yenilen Mehmene Banu her şeyi bırakarak kaçar. Şirin Amasya'ya getirilir. Oğlunun da Şirin'e aşık olduğunu öğrenen Hürmüz Şah güç durumda kalır. En sonunda Ferhat'a başarılması güç bir iş verir ve bu işi başarması koşuluyla Şirin'e kavuşabileceğini söyler. Ferhat, Amasya yakınlarındaki bir dağa delecek ve kente oradan su getirecektir. Ancak bu işi başarırsa Şirin'le evlenebilecektir. Ferhat büyük bir coşku ile işe koyulur ve bir süre sonra işin sonuna yaklaşır. Ferhat'ın bu işi başaracağını anlayan Hürmüz Şah, çalıştığı bir dağda, Ferhat'a yaşlı bir kadınla Şirin'in öldüğü haberini yollatır. Bu yalan habere inanan Ferhat, Şirin'in ölüm acısına dayanamaz ve dağları deldiği külüngü canına kıymak amacıyla havaya fırlatır ve yere düşen külüngün altında kalarak can verir. Ferhat'ın ölüm haberini alan Şirin de bir hançerle kendini öldürür. İki sevgiliyi yan yana gömerler. Söylenceye göre, her bahar Ferhat'ın mezarı üstünde kırmızı, Şirin'in mezarı üstünde beyaz bir gül ve aralarında da bir diken çıkmaktadır. Bu öykü, Ferhat'ın Şirin'e olan sevgisiyle, halkı suya kavuşturma çabalarını bir arada işlemekte olan destansı bir öyküdür. Bu kanalın gerçekte yapılış amacının ise, Helenistik dönemde, kentin su ihtiyacını karşılamak için yapılmış olduğu tahmin edilmektedir. Su kanalı yaklaşık yetmiş beş santim genişliğinde ve on sekiz kilometre uzunluğundadır. Bu çeşmede sanırım Ferhat ve Şirin anısına yaptırılmış bir çeşme olabilir.
Videomu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ekranda gördüğünüz gibi YouTube kanalımda muhtelif konularda çok sayıda video yer almaktadır. Biraz daha vaktiniz varsa onları da izlerseniz çok sevinirim. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayınız.